Efendim, <laughs> sorunun cevabı şu. Maalesef hani konu aile ve bir takım kurallar var. Hukuki olarak kurallar var. Hukuki kurallar çerçevesinde eğer hani aile içerisinde bir gebelik varsa, yani eşittir siz evliyseniz eşinizin rızası onayı olmadan maalesef gebelik eylemini sonlandırma ihtimaliniz yok. Sıfır. Dana gözü. Olmaz. <laughs> Tamam mı? Öyle bakın konuya. Eşinizin muhakkak imzası ve onayı gerekiyor, rızası gerekiyor. Şimdi efendim bu sorunuzun cevabı şöyle. Biz doğum eylemine bir hanımefendi doğurabilir. Yani bu prospektif olarak tıpta bizim hani böyle öngörme anlamında doğurabilir cümlesi kuramıyoruz. Doğum eylemi ya da doğum eylemini tamamladıktan sonra efendim bu hanımefendi doğurabiliyormuş. Yani geriye dönük bir tanı olarak söyleyebiliyoruz. Yani öncesinde çok anormal bir anatomik probleminiz olmadığı sürece sizin doğum kanalınızın doğum eylemine müsait olmadığını öncesinde kestirmek, değerlendirmek pek olası bir cümle değil. Çünkü doğum eyleminiz esasında, yani doğum eyleminizi belirleyen o kadar çok parametre var ki. Efendim rahiminizin kasılma gücü, rahim ağzınızın açılma yeteneği, bebeğinizin doğum kanalındaki inişleri, pozisyonları, yer değiştirme, o kadar çok faktör var ki örneğin doğum kanalınız müsait olabilir. Bebeğiniz doğum eylemi esasında yüz gelişine döner. Bu çap kafanın en büyük çapıdır. Mümkün değil, doğmaz mesela. Hani bunu öncesinde kestirmek çok mantıklıca bir şey değil açıkçası. Ve biz bu değerlendirmeleri daha çok doğum eyleminin anında, yani doğum eylemi esnasında yapıyoruz. Bazen gerçekten tanılarımız bile geriye dönük oluyor. Örneğin boynunda kordon olmuş bir bebeğe sezaryen yapmıyoruz. Niye yapmıyoruz? Efendim geride kalan kordonumuz müsaitse boynunda kordon da olsa arkadaş bir şekilde doğar. Ama kordon kısa olabilir. Geride kalan kordon kısa olabilir. Eşittir bebek doğum eyleminde aşağı doğru ilerleyemez. Bunu biz ancak doğum eylemi esnasında yaptığımız muayeneler neticesinde söyleyebiliyoruz. O yüzden hani ya öncesinde bilmek olası mıydı? Burayı bilemeyiz. Öyle addedin, kafanızda öyle yer edinsin, oldu mu? Ama hani süreçle alakalı tabii ki oksijensiz kalma vesaire. Evet, bunlar hani çok uygunsuz şeyler değil, uygunlu şeyler ya da işte kulağa güzel gelen şeyler değiller. Bunları tabii ki çocuk doktorlarıyla takip etmek, hani süreci onlarla beraber akıllıca, mantıklıca izlemek daha doğru olur.
Şimdi efendim bu sorunun cevabı şu. Daha öncesinde sizde de siğil olabilir. Partnerinizde de siğil olabilir. Şu an sizde aktif siğil varsa şu anki mevcut partnerinize bulaştırma ihtimaliniz artar. Ama illaki aktif lezyonunuz, yani siğil gibi bir lezyonunuz yoksa HPV sizin bünyenizde, sizin cildinizde olabilir ya da partnerinizin cildinde olabilir. Araya bir hastalık girer, bağışıklık sistemi zayıflar, örneğin gebelik gibi bir durum oluşabilir. İşte ne bileyim kronik bir hastalığınız olur. Bunlarla beraber siğiller tekrar gündeme gelebilirler. Yani hani yok efendim bende vardı ona bulaşmıştır, onda vardı bana bulaşmıştır gibi hani suçlayıcı ithamlar bu konuda çok mantıklıca olmuyor. Aynen söylediğim gibi yani hani cildinizde var, sizde var ya da partnerinizde var. Sonra bir şekilde hani bir hastalık oluyor, bir şey oluyor ya da ne bileyim viral yükün fazla olduğu bir birliktelik oluyor. Eşinizde örneğin partnerinizde bilmem bir şey virüsü var, sizde de bilmem bir şey virüsü var ama az oranda var. Efendim bir arada olduk, birlikte olduk, eşittir viral yükü arttırdık, hop bir bakıyorsunuz lezyon oluyor. Yani bunda illa kendinizi suçlayacağınız ya da işte partnerinizi suçlayacağınız bir tablo yok. Okey? Arkadaşlar bu hani sorulan soru açıkçası hukuki sınırlara uyan bir konu değil. 18 yaş öncesinde maalesef aile bilgisi ve özellikle hani Sağlık Bakanlığı'nın 18 yaş öncesi gebeliklerde bilgisi olması gerekiyor. Hani bu sizin tek başınıza, kendi başınıza ben kürtaj olmak istiyorum, işte gebeliğimi sonlandırmak istiyorum diye alabileceğiniz bir karar değil. Bunu Sağlık Bakanlığı'na bildirmemiz, Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği yerlerde ailenizin de onayıyla olması gereken bir konu maalesef. Maalesef bu özel kliniklerde ya da işte devlet hastanelerinde ya da özel hastanelerde hani evet ben 18 yaşım işte 18 yaşım geçmişim gibi gebeliğimi sonlandırmak istiyorum dediğinizde yapabileceğiniz bu prosedür değil maalesef. Laparoskopik kistlerin hani ameliyat şekli evet hani eğer ameliyat kriterine uyuyorsa işte 5-6 santimetrenin üzerindeyse kötü huylu olduğunu düşünüyorsak işte klinik şikayetleri varsa yani hani eşittir ameliyat kriteri konusuna getirmişsek, yani ameliyat yapmamız gerekliliği konusuna getirmişsek konuyu, tabii ki laparoskopik ameliyatların açık ameliyatlara göre bir takım dezavantajları var. Bu prosedürlerin birazcık daha böyle hani usta ellerde yapılması gerekiyor. Örneğin hani nadir de olsa kanseröz bir kist olduğunu, yani kanser içeren bir kist olduğunu düşünürsek, hani bu kisti ameliyat esnasında patlattığınızda evet laparoskopik ameliyatta bu ihtimal açık ameliyata göre daha fazladır. Böyle bir durum yarattığınızda neticede kanseri yaymış oluyorsunuz. Ama tabii ki bu tablo Laparoskopiyi ilk tercih seçmeyeceğimiz anlamına gelmez. Kistlerde öncelikli olarak bizim zaten hani minimal invaziv dediğimiz, yani mümkün olduğunca hastaya az zarar verdiğimiz yöntemler olan laparoskopiyi zaten tercih etmemiz gerekiyor. Yani kistleri öncelikli olarak laparoskopik olarak ameliyat ediyoruz. Kötü şeyleri çok akla getirmeyelim ama burada hani bir noktada tecrübe çok önem arz ediyor. Yani hani tecrübeli cerrahi ise, yani tecrübeli hekimi ise eşittir bu ameliyatlar endoskopik olarak, laparoskopik olarak gönül rahatlığıyla yapılabilirler. Bu sorunun cevabını şöyle verebiliriz. Şimdi arkadaşlar, evet doğru. Biz rahimle alakalı ameliyatlar yaptığımızda hani öncesinde kötü huylu olduğunu düşündüğümüz tablolarda muhakkak bir hani kürtaj gibi, histeroskopi gibi ya da işte biyopsi yöntemleriyle rahim içerisinden biyopsi alarak kanseröz bir durum olup olmadığını tespit etmeye çalışırız. Kanser varsa işin içerisinde, evet o zaman ameliyat şeklimiz, cerrahimiz, tabii ki ameliyat esnasında almamız gereken önlemler bir takım farklılıklar arz ediyorlar. Yani ameliyat şekli biraz değişebiliyor ya da almamız gereken önlemler değişebiliyor. Ama yine de tabii ki her türlü durumda, yani örneğin bir sıkıntınız var, probleminiz var, biz biyopsimizi almış bile olsak bazen örneğin rahim iç tabakasını tutan kanserlerde net bir şekilde size "Aa efendim, ameliyat öncesinde sizin kanseriniz var, biz sizi bu yüzden ameliyat ediyoruz" diyemiyoruz. Yani basit bir miyom ameliyatı diyorsunuz mesela, miyom nedeniyle hastayı ameliyat ediyorsunuz ya da rahmin iç kas tabakasını tutan kanserler olabiliyor. Bunlar bizim öncesinde çok kestirebileceğimiz durumlar olmuyor. Zaten biz bu hani aldığımız materyalleri ameliyat sonrasında patolojiye göndermemizin temel mantığı bu arkadaşlar. Burada hani hatalı hekim, hatalı uygulama gibi bir şeyler aramaktansa hani ne yapılabilire bakmak daha doğru oluyor. Zaten patolojiye gönderildiyse hekim teknik olarak bunun hani ilk basamak yapılması gerekenini yapmış demektir. Patolojiye göndermiştir. Ha, iyi huylu düşünüyordur, kötü huylu çıkabilir. Tabii ki buna yapacak bir şey yok. Bu tarz durumlarda hani hekimle koordine kalıp işte ne bileyim kansersek ona uygun işte onkoloji uzmanı ile görüşüp, medikal onkoloji ile görüşüp işte daha ileri tahliller, tomografiler, MR'lar ya da kan tahlilleri yapılarak ya da işte PET tomografiler dediğimiz hani kanserin yayılımını değerlendirdiğimiz diğer tahlil tetkiklerle konuyu değerlendirip takibe almak mantıklıca olur.